Sakın değerleri tek tek bulup yapayım deme, imkansız bir hale gelir ve çözemezsin. X eşittir bir bölü x kare eksi on beş x artı elli altı olmak üzere toplamını sormuş. Şimdi ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? Payda benim için nedir? X, x, eksi yedi, eksi sekiz. bir bölü x eksi yedi çarpı x eksi sekiz şeklinde yazabilirim değil mi? Bunu da iki kesrin farkı şeklinde yazabilirim. Nasıl olacak? Bakın bu ikisinin arasındaki fark bir ve bana payı vermiş. O halde ben burada bir bölü x eksi sekiz eksi bir bölü x eksi yedi diyebilir miyim? Diyebilirim değil mi? Çünkü burada burayı x eksi yedi ile çarpacağım. Burayı x eksi sekiz ile çarpacağım. X eksi yedi eksi x artı sekiz eşittir biri verecek. Yani payı bana vermiş olacak. O halde ben bu ifadeyi bu şekilde yazabildiğime göre, bu ifadeyi bu şekilde yazabildiğime göre x yerine dokuz koyuyorum. Ne gelecek? bir eksi bir bölü iki gelmiş olacak. Artı on koyuyorum. bir bölü iki eksi bir bölü üç gelmiş olacak. on bir koydum. bir bölü üç eksi bir bölü dört gelmiş olacak ve bu şekilde devam edecek. En sonunda da doksan iki koyarak bir bölü seksen dört eksi bir bölü seksen beş gelmiş olacak. bir bölü ikiler, bir bölü üçler, bir bölü dörtler, yani bu aradaki ifadeler gidecek. bir bölü seksen dörte gidecek ve bana en son bir eksi bir bölü seksen beş ifadesi kalmış olacak. Buradan da sonucumuzu seksen dört bölü seksen beş olarak bulmuş olacağız. Bu da böyle bir soru. Kaydet, lazım olur.